Orta saha oyuncularında olması gereken en önemli özelliklerinden biri de çevre kontrolüdür. Burada topa sahip olan oyuncu pas gelmeden önce çevre kontrolünü yapıyor. Burada garantiye gidip takım arkadaşına bir iade yapabilirdi. Fakat gelen ikili sıkıştırmaya rağmen topu ileri taşımak adına ileri uçtaki arkadaşına topu kazandırıyor. Bu örnekte de aynı şekilde topu isterken çevre kontrolünü yapıyor ve en yakındaki rakip oyuncuyu tarıyor. Basit bir şekilde geriye doğru oynamak varken topla tam dönüşünü yapıyor ve dikine oynamayı tercih ediyor. Unutma, önünde opsiyonun varsa ve sürekli geriye oynamayı tercih ediyorsan her seferinde takım arkadaşlarından özür dilemek zorunda kalırsın. Oyunu iki yönlü oynamak zorundasın. Bunun için savunmaya da destek vermen gerekir. Orta saha oyuncusu olarak savunmamız gereken alanlar ya da rakipler vardır. Modern futbolda her hoca merkez orta saha oyuncularından bunu ister. Bu örnekte Modric'in stil oyuncuyu omuzun üstünden göz ucuyla nasıl takip ettiğine dikkat edin. Half space'e, asist bölgesine doğru koşu yapan rakibine göre koşusunu şekillendirip değiştiriyor ve müdahale ediyor.